Sefalar getirdiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk büyük taarruz kararını Akşehir'de vermişti. İşte biz bu demokrasi ve hukukun üstünlüğünü Cumhuriyetimize borçluyuz, Atatürk'e borçluyuz. Atatürk ve tüm şehitlerimizi, tüm silah arkadaşlarını bu o dönem Akşehir'i şimdi yöneten Salih Başkan'a oy verdiniz. Niye verdiniz? Şehrimize hizmet gelsin diye oy verdiniz. İktidar partisidir, hizmet getirir dediniz. Ama aradan beş yıl geçti. Maalesef Salih Başkan sizlerin başını öne eğdi. Bizlerin başını öne eğdi. Bu zaman zarfında gördük ki sadece ben kaybetmemişim. Akşehirliler siz de kaybetmişsiniz. Sakın yanlış anlamayın. Bunda sizin bir kusurunuz yok. Çünkü siz Akşehir'e hizmet gelmesini istediniz. Ama bu arkadaşımız Akşehir'e bir başkan değil, bir memur olarak atandı. Maalesef memurluğunda dışına çıkamadı. Bundan dolayı, bundan dolayı bunun sıkıntısını şimdi hep beraber yaşıyoruz. Bakın neler yaşıyoruz, ben size anlatayım. Bu kıymetli arkadaşımız öncelikle belediye bütçesine hakim olamadı. Şimdi belediyede dört tane, siz deyin beş tane başkan var. Şimdi bunları biliyorsunuz. Ne yaptı Salih Başkan? Bütçeye hakim olamadı, harcamayı tek elde toplayamadı. Dört tane satın alma müdürü var, ayrı ayrı satın alıyor, bundan başkanın haberi yok. Öyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Akşehir'in bütçesi çarçur oluyor. Çünkü bu bütçe Beytülmal, bizim bütçemiz. Şimdi kısaca size bir şeyden bahsedeyim. Sayın Başkan Hıdırlık'ta bir restoran açmış. Dediler ki bu restoran zarar ediyor. Hesabını yaptırdık.
İnsanları birbirine yakınlaştırır, kaynaştırır. Bakın göz gözeyiz burada, yan yanayız.
Herkes bir araya gelmiş. Demokrasinin nimetlerinden faydalanarak kendi düşüncelerini ifade ettiği bir demokrasi alanına dönmüş burası. Onun için bu duyguyla, bu heyecanla buraya toplanarak kendi iradesini bu işin içerisine sokan siz değerli Akşehirli hemşehrilerime de bir defa daha şükranlarımı sunuyorum. Bu bir seçim. Bu bir mahalli seçim. Biz de vatandaşız. Yaşadığımız beldeye, ilçeye, ile karşı sorumluluklarımız var. Her şeyden önce de üzerinde yaşadığımız yapacağız. Beş yıl irdeleyeceğiz. Ne dendi, ne söylendi, ne yapıldı, ne yapılmadı. Aslında bir vatandaşlık görevi bunları düşünmek, bunlara kafa yormak. Ve bu seçim öyle bir seçim ki demokrasinin nimetlerinden faydalanarak kardeşlik hukukunun daha da pekiştiği bir seçimdir. Yani bizi bütünleştirir, bir araya getirir, kaynaştırır. Ama bakın bugün öyle bir seçime gidiyoruz ki sanki bu mahalli seçim değil, bir savaşa giden bir üslupta bir seçim yaşıyoruz hep beraber. Sanki iç düşmanlar var, birbirinden ayrılmış karşı kutuplar gibi insanları ötekileştiren, ayrıştıran, bölüştüren ve karşısındakine düşman muamelesi yapan bir sivri dil aramıza girerek, aramıza sanki bir nifak tohumlukları saçarak bir seçim atmosferinde yaşıyoruz. Değerli arkadaşlarım, değer mi? Üç tane, beş tane fazla oy alacağım diye, beş tane, on tane fazla belediye alacağım diye bu ülkenin insanların arasına fitne tohumu saçmaya değer mi değerli arkadaşlarım?